Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, bugün Et-Tac El-Cami'u lil Usul fi Ehadisir Resul. Kim telif etmiş bunu? Eşşeyh Mansur Ali Nasıf, büyük bir allame. Beşinci cildiyle bu kitabı bitiriyoruz. Allah'ın lütfu. El hatimetu nes'elullâhe husneha. Hüsnü hatime derler eskiler. Yani akibetimiz güzel olsun, hayırlı olsun. Ahiru men yahrucu minen nar ve yedhulul cennete. Cehennemden ilk çık, en son çıkan ve cennete girenler hakkında. An Abdillahi radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuş ki Resulullah. İnni le'alemu ahire ehlin nari hurucen minha ve ahire ehlil cenneti duhulen el cennete. Ben en son cehennemden çıkacağı ve en son cennete gireceği biliyorum. Raculun yahrucu minen nari habven. Allah Allah. Yani bir kişi var, cehennemden elleri ve dizleri üzerine sürünerek çıkar. Feyekulullahu tebâreke ve teâlâ leh. Allah buyurur. İzheb, yürü. Fethulil cennet, cennete gir. Feyetiha, gelir cennete. Feyuhayyelu ileyhi, yani ona hayalen gösterilir ki enneha mel'aye, dolu gibi. Feyerci'u feyekul, döner der ki ya Rabbi vecettuha mel'aye, dolu buldum cenneti. Kimse yer yok bana. <laughs> Fekulullahu tebareke ve teala, Allah buyurur. İzheb fethulil cennete, git cennete gir. Feyetiha feyuhayyelu ileyhi enneha mel'aye feyerci'u feyekul, yine gelir. Yine hayalen dolu gibi görünür. Döner der ya Rabbi vecettuha mel'aye, dolu buldum. Feyekulullahu lehu, Allah buyurur. İzheb fethulil cennet, git cennete gir. Fe inne leke mitle dünya ve aşrete ve aşarete emsaliha. Allah Allah. Çünkü senin için cennette dünya kadar geniş yer var. Belki on misli fazla. Veya şu ifade inne leke aşrete emsali dünya. Dünyanın on misli kadar yer var sana. Feyekulu etesharu bi ev etadhaku bi ve entel melik. Sen benim malikimsin. Benimle alay edip gülüyor musun ya Rabbi? Kâle lekad ra'eytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dahike hatta bedet nevacizuhu. Ön dişleri çıkıncaya kadar Peygamberimizin güldüğünü gördüm. Bu cümleyi aktarırken. <laughs> Kâle fekâne yukalu zâke ednâ ehlil cenneti menzile. İşte bu adam en aşağı cennet mertebesinde olan adam.
Dünyanın on katı.
Evet, yeter bana. <laughs> Yeter ki cennete.
Dünyada bizim bildiğimiz dünya mı hocam yoksa tüm galaksi manasında mı?
Evet, evet, evet. Yo, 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 dünya bizim dünya.
Az mı buluyorsun? Bütün devletleri veriyor da.
Az değil hocam.
Ve anhu kâle, yine kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnni la'arifu âhir ehlin nâri hurucen minen nâr. En son cennetten çıkan adamı bilirim. Raculun yahrucu minhu zehfen. Yine yani şeyleri üzerine, yani bu, bu nedir? Sürünerek yani. Ne diyor? Baldırları üzerine. Heh. Sürünerek. Feyukalu lehu denilir. İntalik fedhulil cenne. Haydi yürü cennete gir. Feyethebu feyedhulul cennete. Gider cennete girer. Feyecidun nâse kad ehadul menazile. Bakar ki insanlar yerlerini almış. Feyukalu lehu denir. Etetkuru zamanellezî kunte fîhî. Sen dünyadayken olduğun zamanı hatırlar mısın? Feyekulu naam. Evet der. Feyukalu lehu temenne. Feyetemenna. İste istediğin kadar. O da istediğini ister. Allah'tan iste. Feyukal lehu denilir ki lekellezî temenneyte ve aşretu ezafid dünya. Sana arzuladığın da verildi. Dünyanın on katı da verildi. Kâle feyekul etesharu bi ve entel, ve entel melik. Benim malikimken benimle alay mı ediyorsun ya Rabbi? Kâle lekad ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem dahike hatta bedet nevacizuhu. Ön dişleri görününceye kadar güldü Resulullah, gördüm diyor Resulullah. Mükerrer bu da. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnni le'alemu âhir ehlil cenneti duhulen el cenne ve âhir ehlin nâri hurucen minha. Yani cennete en son giren ve cehennemden en son çıkan insanı bilirim. Raculun yu'ta bihi yevmel kıyame feyukal. Kıyamet günü bir adam getirilir denilir. İ'ridu, e'ridu aleyhi sigara zunubi. Küçük günahlarını ona sunun bakalım, takdim edin. Verfa'u anhu kibaraha. Büyük günahları kaldırın. Fetu'radu aleyhi sigaru zunubi. Küçük günahları kendisine arz edilir. Feyukal amilte yevme keza keza ve keza ve keza. Şunu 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 işledi. Yani şahitler ortada. Ve amilte yevme keza ve keza keza ve keza. Feyekulu naam. Der ki evet bunları işledim. La yestati'u en yunkire. Anlatabildim? İnkar etmeye gücü yetmez. Çünkü ve huve muşfikun min kibari zunubihi en tu'rada aleyh. Büyük günahlarının kendine sunulmasından sunum yapılıyor. Korkuyor. Fe yukalu lehu denilir. Fe inne leke mekane kulli seyyiyetin hasene. Her yaptığın kötülüğe bir iyilik verilecek. Fe yekulu rabbi kad amiltu eşya la eraha hahuna. Öyle şeyler yaptım ki burada göremiyorum onları. Felekad ra'eytu Resulallah. Baktım ki Resulullah dahike hatta bedet nevacizuhu. Dişleri görününceye kadar güldü. <laughs> Hı?
Hocam burada şey kastediliyor değil mi? Ee, yok yaptığı iyi, e, iyilikleri yazıyor ama onlar yapmamıştı aslında.
Büyük günahları. Tabii seyyiyeleri hasene yazılıyor da ama küçük günahları gösteriliyor. Büyük bir nimet.
Ve an Abdullah İbni Mes'udin radıyallahu anhu kâle buyurmuş. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ya. Ahiru men yedhulul cennete raculun. En son cennete giren bir adamdır. Fehuve yemşi merreten ve yekbu merreten. Yani bazen yürüyor, bazen de sürünüyor. Ve tesfa'uhun nâru merreten. Bazen de yani yekbu demek arada sırada yere düşüyor manasında. Bazen de ateş yüzünü yüzüne çarpıyor. Feyzâ mâ câvezeha iltefet, iltefete ileyha fekâle. Cehennemi geçince ona yöneliyor diyor. Tebârekellezî neccâni minki. Senden beni kurtaran Allah ne yüce. Lekad a'tâniyallahu şey'en mâ atâhu ahaden minel evvelîne vel âhirîn. Allah bana öyle şeyler verdi ki hiç kimseye geçmişlerden geleceklerden vermemiş. Feturfa'u lehu şeceretun feyekul. Bir ağaç önüne çıkarılır, denilir. Ey Rab, ey Rabbi, ednini min hâzihi şecereti fel estazille bi zilliha ve eşrebe min mâiha. Bu ağaca beni yaklaştır da gölgesinden istifade edeyim, suyundan içeyim. Allah Allah. Yani terfa'u demek yani görür manasına. Fekulullahu azze ve celle. Cenab-ı Hak da buyurur. Yebne Adem'e, ey Ademoğlu, lealli in ataytukeha seelteni gayraha. O ağacı versem başka bir şey istersin benden. Fekulu la ya Rabbi. Hayır ya Rabbi. Ve yuahiduhu. Söz verir Allah'a. Ella yes'elehu gayraha. Başka bir şey istememek üzere. Ve rabbuhu ya'ziruhu. Mazeretini kabul eder. Li'ennehu yera ma la sabra lehu aleyh. Neye sabırsız olduğunu bilir Allah. Tamam. Feyudnihi minha. O ağaca yaklaştırır. Feestazillu bi zilliha ve yeşrebu min mâiha. Suyundan içer, gölgesinden istifade eder. Sümme turfa'u lehu şeceretun hiye ahsenu minel ula feyekul. Sonra daha güzel bir ağaç ona gösterilir. Daha güzel. Der ki ya Rab, ey Rabbi, ednini min hadihi li eşrebe min maiha ve estazille bi zilliha la es'eluke gayraha. Başka istemem. Bu ağaca da beni yaklaştır. Suyundan içeyim, gölgesinde gölgeleneyim. Feyekul yebne Adem. <laughs> Ey Adem oğlu. Elem tuahidni ella tes'eleni gayraha. Başka bir şey istememek üzere söz vermedin mi bana? Lealli in edneytuke minha tes'eluni gayraha. Eğer bu ikinci ağacı da yaklaştırırsam başkasını istersin. Feyuahidu ella yes'elehu gayraha. Başka bir şey istememek üzere yine söz verir Allah'a. Ve rabbuhu ya'ziruhu. Allah onu mazur görür. لِأَنَّهُ يَرَى مَا لَا صَبْرَ عَلَيْهِ lehu aleyh. Sabırsız kaldığı şeyleri çok iyi biliyor. Feyudnihi minha, o ağacı da yaklaştırır. Feyestazillu bi zilliha ve yeşrebu min maiha. Gölgesiyle gölgelenir, suyundan içer.
Sümme turfa'u lehu şeceretun inde babil cenne. Hiye ahsenu minel uleyeyn. İlk ikiden daha güzel cennet kapısında başka bir kapı, ağaç daha gösterilir ona. Ya Rabbi bize de göster. Fekul der ki ey Rabbi ednini min hadihi li estadille bi zilliha ve eşrebe min maiha la es'eluheke gayraha. Başkasını istemeyeceğim. Yaklaştır bu ağaca beni de gölgesiyle gölgeleneyim ve meyve şeyiyle suyundan içeyim. Fekul Cenab-ı Hak der. Yebne Adem elem tuahidni ella tes'eleni gayraha. Başka istemeyeceğine dair söz vermedin mi ey Ademoğlu? Kale bela ya Rabbi. Hadihi la es'eluke gayraha. Ben bunu istiyorum, başka istemiyorum. Ve rabbuhu ya'diruhu. Mazur görür Rabbi. Li'ennehu yera ma la sabra lehu aleyha. Neye sabırsız olduğunu çok iyi biliyor. Feyudnihi minha, yani yaklaştırır. Feyze ednahu minha, yaklaştırınca feyesma'u esvate ehlil cenneti feyekul. Cennet ehlinin seslerini duyar. Bu sefer der ki feyekulu ey Rabbi edhilniha. Beni cennete sok. <laughs> Fekul yebne Adem ma yasrini minke. Allah Allah. Ey Ademoğlu, neyim, ney memnun eder seni? Eğer diyken otike dünya ve mislaha maha. Dünya ve bir benzerini sana vermem memnun eder mi seni? Kale ya Rabbi etestehzi'u minni ve ente rabbül alemin. Sen alemlerin Rabbısın, benimle alay mı ediyorsun? Fedahike İbn Mes'ud fekal. Abdullah İbni Mesud gülmüş ve buyurmuş. Elâ tes'elûnni mimme adhaku. Yani güleceğim bir şeyden sormaz mısınız? Kalu fekalu mimme tadhak. Neden gülersin? Kale hakeza dahike Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah bu anlatırken güldü. Fekalu dediler mimme tadhak ya Resulallah. Niye gülüyorsun? Kale min dihki Rabbil alemin hine kale. O kulun şöyle deyince Rabbül Alemin de güldüğü için. Etestehzi'u minni ve ente Rabbül alemin. Alemlerin Rabbısın, benimle alay mı ediyorsun? Fekul der ki inni la estehzi'u minke velakinni ala ma eşâ'u kadir. Ben alay etmiyorum ama istediklerine kadirim, kadir. Ya kadir değil, kadir. Ekallu ehlil cenne ve ekremuhum alallah Teala. Ehli cennetin en azı menzil itibariyle en düşüğü ve en yücesi demek. En düşüğü, en yücesi. Ani Şabi'i kâle Semi'tul Mughirete ibne Şu'bete alel minberi yekul. Minberde diyordu. İnne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurdu ki Se'ele Musa rabbehu.
Hazreti Musa Rabbine sormuş. Ma adna ehlil cenneti menzileten. Cennet ehlinin en düşük mertebelisi nedir? Kale huve raculun yeci'u. Öyle bir adam ki gelir. Ba'dema udhile ehlül cenneti el cennet. Cennetlikler cennete girdikten sonra gelir. Feyukalu lehu udhulil cennete. Cennete gir denilir ona. Feyekul ey Rabbi, ya Rab, keyfe nasıl olur? Ve kad nezelen nasu <laughs> menazilehum. İnsanlar cennette yerlerini tutmuşlar. Ve ahadu ahzatihim. Alacaklarını almışlar. Bana bir şey kalmadı <laughs> diyor. Feyukal lehu eterda en yekune leke mitlu mülki melikin min muluki dünya. Dünyadaki saltanat sahibi devlet adamlarının mülkü kadar bir mülk olmasına razı mısın? Feyekulu raditu rabbi, razıyım ya Rab. Feyekulu leke zâlike ve mitlu ve mitlu ve mitluhu ve mitluhu. Dört defa o dünya sultanlarının ait olan saltanatı kadar sana saltanat. Fekale fil hamise, beşincide der ki raditu rabbi, razıyım Rabbim. Fekulu hâzâ leke ve aşeratu emsali. İşte bu sana bir de on misli daha verilecek. Ve leke meştehet nefsuke ve lezzet aynuke. Gönlünün arzuladığı, gözünün beğendiği her şeyi sana Allah verdi. Fekulu raditu rabbi. Mem- memnunum ya Rabbi dedi. Kale Rabbi fealahum menzileten. Bu da Hazreti Musa. Peki cennetteki en yüksek makam sahibi kim? Kale ulaikellezine erattu garastu kerametehum biyedi. Allah, onlar ki ben onların şereflerini elimle diktim. Ve hatemtu aleyha, mühürledim. Felem tera aynun, öyle bir makam ki ne göz görmüş, ve lem tesma udunun, kulak duymamış, ve lem yahtur ala kalbi beşer, kalbi beşere hutur etmemiş. Kale, diyor ki Hazreti Resulullah, ve mistaku fi kitabillahi azze ve celle. Bunu doğrultan şu cümle var. فَلَا تَعْلَمُ نَفْسٌ مَا أُخْفِيَ لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ جَزَاءً بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Hiçbir nefis cennette kendisi için gizlenen ve hazırlanan, gözünün aydınlığı olan ve yaptıklarının mükafatı olarak verilecek cenneti bilemez. Anlatabildim mi? An, an, an. İbn Ömer radıyallahu anhuma anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle buyurmuş. İnne edna ehlil cennet menzileten lemen yanzuru ila cinanihi ve ezvacihi ve naimihi ve hademihi ve sururihi mesirete elfi senetin. Yani cennet ehlinin en aşağı mertebesi öyle bir mertebedir ki bostanlarına, hanımlarına, nimetlerine, hizmetkarlarına, döşeklerine bin yıllık mesafeden bakar.
Allah Allah. Yani ne demek? Bin yıllık mesafeden kontrol eder yani öyle geniş manasına. Anladın? Yoksa uzak manasına değil. Ve ekremehum alallahi. Ama Allah için en yüksek makam sahibi cennette olanlar men yanzuru ila veçhi gudveten ve aşiyeten. Cenab-ı Hakk'ın mübarek yüzüne sabah akşam bakar. O en büyüğü rüyetullah. Sümme kara'a Resulullah. Sonra şu ayeti okumuş. Vucuhun yevmeizin nadira. O gün bir kısım yüzler parıl parıl parlıyor. İlâ rabbiha nazıra. Yani öyle cennetlere, bağlara bakmak değil, Rabbine bakıyor. An Ebi Said'in radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ednâ ehlil cenneti ellezî lehu semânûne elfe khâdimin ve ithnetâni ve seb'ûne zevceten. Yani cennet ehlinden en aşağı mertebede olana seksen bin hizmetçi, yetmiş iki tane eş, maşallah. Ve tunsabu lehu kubbetun min lu'lu'in ve zebercedin ve yakutin. Yani bir onun için bir kubbe yapılır. İnciden, zebercetten, yakuttan. Kema beynel cabiyeti ila San'a. Cabiye Şam'da bir yer. Şam'dan ta Yemen'deki San'a'ya kadar büyüklükte. Ve kâle buyurdu ki inne aleyhim etticane. Allah, tican ne demek? Ticanı bilmiyorum. Bir bakar mısın kardeş? Biliyordum da unuttum. İnne ednâ lu'lu'etin minha. Onların üzerine bir yani gölgelik gibi bir şey bu. Yani bunun en düşük incisi letudi'u mâ beynel meşriki vel mağrib. Doğu batı arasını aydınlatacak kadar parlak. Ne demekmiş tican?
Ee, Taç'ın cemi, cemisi.
Taç, taç. Tamam mesela ulan mübarek. Türkçeyi bile bilmiyoruz. Ve nihayet son. Ya Rab biz, bizim derslerimizi son eyleme. An Enes'in radıyallahu anhu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurmuş ki Resulullah. Men sa'alallahi men sa'alallahel cennete selase merratin kâletil cenneh. Kim Allah'tan cenneti üç defa isterse cennet der. Allahümme edhilhul cennete. Ya Rab onu cennete sok. Ve men istecara minen nari selase merratin. Kim üç defa cehennemden Allah'a sığınırsa kâletin nar. Cehennem der ki Allahümme ecirhu minen nar. Ya Rab onu cehennemden koru.
Bu nasıl denir hocam? Bir cümlede duana.
Yani Allah tabi dua ediyor. Euzu billahi mineşşeytan ve nar diyoruz ya.
O diyor ya üç defa cennetse. Es'elukel cennet mi denir mesela?
Tabi canım. Ya Rab etkhilnil cennet, etkhilnil cennet. Tamam. Yani var da tesbihatta bile var.
Evet.
Tamam.
Cezakumullahu hayran kesira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Amin. Allahümme evsil sevâbe mâ qara'nâ ve nûra mâ televnâ ila ruhi nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ila ervahi ihvanihi minen nebiyyine vel murselin ve ila ervahi evladihi ve ezvacihi ve akribaihi ve ashabihi ve alihi ecma'in ve ila ervahi cemi'il mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat ammeten ve ila ruhi el ustaz el şeyh Mansur Ali Nasif ve ila ruhi ebi ve ummi ve zevcetil merhume Belkis hassatan bihurmeti ismikel azam ve habibikel ekrem ve furkanikel ahkem ve bihurmeti sırrı suretil Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Al şunu koy oraya. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal mustakim.